Hoca bizi aradı, tümörün yok olduğunu söyledi. Şoka girdim, şaka yapıyorsun dedim oğluma. O da şok oldu, biz de şok olduk, İnanamadık.
Bir ailenin daha mutluluğuna tanık olduk.
Kitleden dolayı yemek yemez oldum. Su içemez oldum. Boğazdan aşağı bir şey yenemez oldu. Ege Üniversitesi'nde bir profesör yemek borusunun ne içinde ne dışında orta arasındaki bir zarın içinde sekiz santim uzunluğunda üç milim kalınlığında bir kitle varmış. Acıdı benim halime. Dedi ki ben seni dedi ameliyata alamam, masada kalırsın dedi. Ameliyat da etsem yüzde elli şans veririm. Sakat kalma ihtimalim var dedi.
sekiz santim büyüklüğünde üç santim genişliğinde bir tümörün olduğunu ve e, zarda olduğunu, yemek borusunun içinde değil de kalp, akciğerin orada olduğunu, e, ameliyatın çok zor olduğunu, e, masada kalır. Kalmasa bile e, hayatı boyunca ne konuşabilir, e, ne yemek yiyebilir ve nefes dışarıda, şöyle dışarıdaki nefes alabilir. Ben tasrif etmiyorum dedi e, ameliyatı ve öyle yarım bir hayatı. Arayışlara geçtik. E, hem kendi e, normal doktor hem fitoterapi. Sağ olsun damadım. O Hakan Hoca'yı biliyordu.
Tabii Hakan Hoca'yla da kontak haline geçtik bundan sonra. Hakan Hoca da işte bizi yönlendirdi sağ olsun.
E, filmleri falan götürdü. Onları götürdü, gösterdi. Allah'ın izniyle dedi. Şey olur dedi, hani bizden sonuç alanlar çok var. Başlayabilir. Hem şeye başladık, e, kemoterapiye başladık. Hem Hakan Hoca'nın tavsiyeleriyle e, bitkisel onları kullanmaya başladık.
Onun vasıtasıyla e, sekiz santim kalınlığındaki şey, e, kitle beş santime indi. beş santimden sonra yine devam etti.
Tekrar çektirdik bu sefer. Hoca bizi aradı, tümörün yok olduğunu söyledi. Şoka girdim, şaka yapıyorsun dedim oğluma. O da şok oldu, biz de şok olduk. İnanamadık. Çünkü bu tedavileri biliyoruz. Kayınvalidemi kaybettik e, göğüs kanserinden falan. Biz hani zaten bize de yüzde kırk şans vermişlerdi. Hani çok olumsuz da olunca şok olduk yani biz de doktor bey de. Ve şu anda bugün de onun yanından geliyoruz. Tekrar bir şey çektik, tomografi çektik. Yoktan var oldunuz dedi yani.
Böyle bir sonuç çünkü çok beklediğimiz bir şey değildi. E, deneyimledikçe, gördükçe gerçekten hani e, bitkisel destek aldığımız için, kemoterapisini e, vaktinde yaptığı için, ışınını vaktinde, fitoterapisini kullandığı için biz çok minnettar hani kaldık. Bu süreci gerçekten başarıyla atlattığımızı düşünüyorum her tümüyle yani.
üç haftadır da katı yemeklere döndüm. Kahvaltı yapabiliyorum. E, sulu yemek yemeye başladım.